Evet, ne yaparsam yapayım bu videoyu çekmek zorundayım. Eninde sonunda bu videoyu çekecektim. Televizyonlarda hep görürsünüz, klişe diş macunu reklamları olur ve hep derler ki on doktordan dokuzu bu diş macununu öneriyor. Benim de YouTube yorumlarımın on tanesinden dokuzu abi ne olur döner efsanesi çek yazdığı için şu anda bu videoyu çekiyorum. Oyunu gerçekten bilmiyorum ama galiba Türk yapımı bir oyun, o yüzden desteklemek iyi olur gerçekten. Ve yorumlarda gerçekten bu oyunu oynamamı istemişsiniz. O yüzden şu anda sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağım. Oyunun ne olduğunu bilmiyorum. Galiba dönerci olacağız yüksek ihtimalle. Bu arada kanalımı izleyenlerin neredeyse yarısından çoğu hala abone değilmiş. Arkadaşlar beni üzüyorsunuz lütfen. Lütfen bir saniyenizi ayırıp aşağıdan abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Teşekkürler. Emeğe saygı gösterelim lütfen. Teşekkürler. Gelin başlayalım. Evet, oyunumuz başladı. Buradan galiba dil seçeceğiz. Türkçe. Oyunu Türkçe oynayabilmemiz çok güzel bu arada.
Türkçe konuşalım.
Konuşalım efendim. Ee, İngilizce nasıl?
Let's speak English.
Let's speak English. Evet, tabii ki de Türkçeyi seçiyorum.
Türkçe konuşalım.
Aynen öyle. Devam. Türkçe. Mükemmel. Patates Games. Vay be. Türk yapımı. Oyun Türk yapımı çok iyi bir şey. Çok iyi, çok mutlu oldum şu anda. Evet, başlıyoruz.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer.
Oha.
Bu oyun seni bekler döner.
Oha.
Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Yeah. Uh. Woo! Mükemmel lan. Beklemiyordum.
En güzel tat, en güzel oyun.
Mükemmel. Aha. Biraz ses kısacağım. Evet, oyunun seslerini biraz azalttım arkadaşlar. Okey, tamamdır. Bu ne? Güne başla. Çok güzel ya oyun, çok hoşuma gitti.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hoş buldum. Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Tamam.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tamamdır, bende bu iş.
İyi eğlenceler.
Eyvallah. Bir döner sandviçi yap. Ekmek. Sonra et. Et et et. Kes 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 kes. Ben mi keseceğim? Oh. Oh. Kes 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 kes. Kes kes kes. Tamam. Ver eti. Koy koy koy. Bu ne? Doldur biraz daha koy ya. Bu ne ya? Çok az koydu. Neyse. Hop. Bu ne? Tuz mu? Bu ne lan? Ha, bu paket. Tamam, paket olmaz. Bence içine biraz patates atalım. Patatesi kesiyoruz şu an, evet. Patatesi kesiyoruz. Vaa, Ninja S K. Aha, kızartıyorum. on saniye sonra patatesimiz kızaracak. O sırada başka ne yapabilirim? Dönerin içinde ne olur? Tavuk olur, patates olur. Başka bir şeye gerek var mı? Salata, salata lazım bize. İçine salata da koyalım. Evet, şöyle patateslerimizden koyalım biraz. Oh, tamam. Başka ne lazım? Bence salata lazım. Salata, abi salata lazım.
Bekle.
Ha eyvallah eyvallah. Ver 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 ver. Turşu turşu turşu. Eyvallah. Mayonez, sarımsak ver abi. Ver ver ver, sarımsak ver, sarımsak ver. Sarımsak full abi. Ben bu sosu çok seviyorum ya. Ben bu sosa bayılıyorum ya. Tamam. Üstüne de turşu koy. Abi hazır. Sar bunu. Sar sar sar. Paketle. Bitti. Mis gibi oldu bu arada. Aha abla geliyor. Abla hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Buyur. Buyur ablacığım. Afiyet olsun, afiyet olsun. Buyur. Tamam, hemen yenisini hazırlıyoruz. Hemen yenisini hazırlıyoruz. Kes şavurmayı. Kes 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 kes. Döneri kes. Kesmeme gerek yok herhalde. Varmış zaten, tamam. At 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 at. Güzel patates. Hop. Hemen turşu. Hemen sarımsak. Hop. Sar abicim, sar abicim. Paketle, paketle. Buyurun buyurun buyurun. Hemen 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 hemen. Paralar, paraları alalım. Oh! Ne güzelmiş lan oyun. Çok sevdim. Hemen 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 yenisini yenisini. Ustam döner keseceğiz. Ustam döner kesiyoruz. Seri seri seri. Abicim hemen bekleteceğim. Hemen bekleteceğim. Geliyor geliyor. Hop. At hepsinden, at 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 at. Hemen patatesimiz kızarsın bir tane. Abicim seni biraz bekletiyorum. Oo sıra oldu, kuyruk oldu. Abicim hemen hemen hemen. Hemen sarıyorum dönerini. Hemen sarıyorum. Abicim buyur. Buyur abicim, afiyet olsun. Abi eyvallah eyvallah, para için teşekkürler. Hemen dönerini hazırlıyorum abicim. Abi hemen turşunu atıyorum. Oğlum o tip ne lan bu arada? Neyse. Müşterilere saygılı oluyoruz değil mi arkadaşlar? Hemen dönerini sardım abicim. Paketledim. Abi afiyet olsun, tekrar bekleriz. Arap bir abimiz geldi. Aa, abimiz Arapsa buna biraz daha dikkatli döner yapmalıyız. Bunlar da biliyorsunuz döner önemli arkadaşlar. Arap döneri yemediyseniz tavsiye ederim bu arada, severim. Evet hemen şöyle saralım. Abi buyur. Buyur buyur buyur. Buyur abicim, buyur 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 buyur. Ya ne kadar çok müşteri var maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar baya bereketli ha, bir şey değil mi? Dükkan ilk günden bereketli, yalan yok. Hem, hemen mayonez, hemen turşu. A, la turşumuz bitti.
Hemen geliyorum.
Ustam eyvallah eyvallah, hemen turşu mayonez alayım biraz. Eyvallah ustam eyvallah. Hemen saralım şunu şöyle. Hemen geldi, hemen hemen hemen, afiyet olsun. beş saniye var, beş saniyede döner çıkar mı? Çıkmaz. Ablacım sana yetiştiremedim, kusura bakma. Evet. Gün bitti arkadaşlar. Woo! Güzel. Güzel arkadaşlar, otuz beş para kazandık, güzel. altı müşteri, bugün altı müşteri uğurladık, çok iyi. Güzel, dükkandan bir şey alabiliyor muyum? Dükkandan ne satın alabiliyoruz? Oğlum müzikler ne güzel ya. Tam böyle Türk oyunu. Dükkandan bir şey alabiliyor muyum? Henüz alamıyorum galiba. Aynen öyle. Tamam. O zaman gelin devam edelim arkadaşlar. Kendimizi biraz daha geliştirelim. Güne başla. Let's go brother. Devam. Abicim hemen kesiyoruz döneri. Kes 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 kes. Döner var, döner var. S K babanın dönerleri. Gel abicim gel. Gel ablacım gel.
Bu dönerler şahane. Evet arkadaşlar, nasılım, iyiyim değil mi? Biliyoruz bu işleri. Biz de zamanında bir yerlerde az çalışmadık yani. Aynen öyle. Hemen ekmeğimizi koyalım. At dönerleri abicim. At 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 turşuları. Birazcık bekleteceğim. Birazcık, çok değil. Hazır. Hemen hemen yapıyorum ablama. Hemen yapıyorum ablama. Ablacım buyur. Buyur. Abicim hemen sana da yapıyorum. Hemen sana da yapıyorum. Yolla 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 yolla. Hemen geliyor. Hemen geliyor. Buyur abicim, afiyet olsun. Tekrar bekleriz. Hemen sana da yapıyorum abicim. Hiç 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 telaş yok. Hiç acele yok. Hemen yaptım. Hemen yaptım. Şöyle mayonezimi de koydum. Hop. Buyur abicim. Buyur abicim. Ustam hemen bir et keselim. Hemen bir et keselim. Acil et keselim. Tamam, çok iyi. Paraları toplayalım bu arada. Paralar önemli. Heh, tamam. Buyur ablam, buyur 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 buyur. Beklediğiniz için teşekkürler. Hemen elimden geldiğince hızlı. Kes döner, kes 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 kes. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar otomatik döner kesme makinesi alabiliyor muyuz acaba ya? Yeni nesil dönercilerde otomatik döner kesici falan var. Allah dur, ne yaptım ben? <laughs> Hop abicim al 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 al, hiç kızma hiç kızma. Elimden geldiğince hızlı çalışıyorum. Elimden geldiğince hızlı çalışıyorum burada. Hemen mayonez ustam, mayonez ustam. Eyvallah.
Sorun değil.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın ustam. Teşekkürler. Hemen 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 buyur ablacım, paralarımızı alalım şöyle. Teşekkürler. Dayıcım hemen veriyorum. Hemen veriyorum dönerini. Hiç hiç telaşa gerek yok. Patatesimiz bitmiş, eyvah. Patatesi unuttuk. Hemen patates, hemen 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 hemen. Ustam biz döner keselim ustam. Bize döner lazım. Kes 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 kes. Kes, bolca döner kes. Ha tamam, güzel. Çok iyi. Ustam bana biraz daha mayonez ver. Fulle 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 fulle. Tamam abicim geliyor. Biraz bekle. Patatesim kızardı. Heh. Buyur abim, buyur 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 buyur. Göm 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 göm. Afiyet olsun. Ablacım, teyzem, hemen hazırlıyorum. Hemen hazırlıyorum. Bekle. Halloldu halloldu, buyur teyzeciğim. Afiyet olsun. Abicim hemen süre bitmeden sana da paraları da alalım da bir yandan. Heh. Abi hemen süre bitmeden sana da yapıyorum bir tane. Hop. Bu ah lan. Döneri yaptım, tam adama verecekken süre bitti. Neyse. Huh. Güzel. To- toplam doksan bir altın oldu, çok iyi. Güzel, güzel çalıştık arkadaşlar, güzel çalıştık. Huh. Dükkandan alabileceğimiz bir şey var mı acaba? Bir bakalım arkadaşlar. Ne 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 alabilirim buradan?
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Oha, hırsız mı gelecek? on sekiz gün sonra dükkana hırsız gelecekmiş. Eyvah eyvah. Bu ne?
Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi.
Tamam.
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor.
Hmm, dilencimiz var bir tane. Okey, bu ne?
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Hmm, ileride kola makinesi alabiliyormuşuz arkadaşlar.
Gelişmeniz gerekiyor.
Okey.
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Olur ya. Patatesleri hızlı kesmemiz lazım bizim arkadaşlar ya. Bunu açalım. Biraz daha çalışalım, bunu açalım arkadaşlar. Bu aşırı önemli. Patatesleri hızlı kesebilmemiz aşırı önemli. O yüzden gelin hemen başlayalım.
Oh, bu sefer daha hızlı, bu sefer daha atik çalışacağım. Abi hemen patates doğra. Patates çok yavaş hazır oluyor. Hemen seri patates kes. Tamam. Abicim hemen döneri kes ustam. Kes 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 kes, hızlı hızlı. Kes döneri, kes döneri, kes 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 kes. Fıçı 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 fıçı. Kes döneri ustam, kes döneri, kes döneri, kes döneri.
Hemen geliyorum.
Hemen ketçap mayonez. Pardon. <laughs> Turşu mayonez. Yolla yolla yolla. Hemen yapıyorum abi. Hemen yapıyorum. Hemen S K usta iş başında. Sen hiç merak etme. Attım patatesini. Abicim afiyet bal şeker olsun. Buyur. Abicim iki tane döner mi istiyorsun? Hemen hazırlıyorum abi. Hemen abime iki tane. Abime iki tane. Hemen saralım şuradan. Abicim biri hazır. Hemen diğerini yapıyorum sana. Hemen diğerini yapıyorum. İki dönerin hayırlı uğurlu olsun abicim, güle güle ye. Güle güle afiyet olsun. Buyur abim, bunu al. Bunu al. Hadi görüşürüz abicim. Paramı alayım şöyle. Ablacım da iki döner istiyor. Ablacım hemen hazırlıyorum sana iki dönerini. Hemen hazırlıyorum. Hiç telaş yok. Hiç telaş yok. Hemen şunu saralım. Hemen birincisi hazır ablacım. Hemen ikincisini yapıyorum. Elimden geldiğince hızlı çalışıyorum ablam. Buyur ablam, iki dönerin hazır. Buyur, afiyet olsun. Hemen bir patates keselim. Müşteriler biraz beklesin, patates bitecek arkadaşlar. Hızlı patates kesmemiz lazım şu an. Kes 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 kes. Ablacım hemen hallediyorum senin döneri. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Senin döner halloldu ablacım. Buyur. Buyur ablam, senin döner hazır. Afiyet olsun. Paralarımızı alalım arkadaşlar. Abicim biraz döner keselim hadi. Kes biraz bize döner. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Oo tamam. Oo oo ne kadar müşteri var. Çok sıkıştı şu an. Dükkan çok sıkıştı. Çok müşteri var. İşçi satın alamıyor muyum ben? Her şeyi kendim mi yapacağım? Aa, Allah. Dur. Buyur ablam, buyur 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 buyur. Buyur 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 buyur. Çalış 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 çalış. Hop. Abi, abi. <laughs> Afiyet olsun abim. Hemen iki dönerimiz geliyor. İki tane döner. Hemen abim, hemen hemen hemen. S K usta hemen hazırlıyor sana. Hemen. Afiyet olsun abim. Hop hemen bunu da yap. Bunu da yap. Bunu da yap. Abim. Ee, hemen bu da hazır. Bu da hazır şu an. Hop abim afiyet olsun. Hemen bir patates keselim. Hemen bir patates. Seri bir patates hazırlayalım arkadaşlar. Şöyle. Heh. Paraları alayım. Heh. Güzel. Ustam döner ustam. Döner kes ustam. Dörder dörder bir sürü sipariş var ustam. Turşu ver, mayonez ver, hepsini ver ustam. Abi süre bitiyor. Süre bitiyor. Hızlı. Hızlı hızlı hızlı, vallahi süre bitiyor. Hop. Hemen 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 hemen. Hemen hemen. Bir tanesini ver bari. Yok yetişmedi. Abi çok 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 sıkıştı. Güzel. Baya para kazandık aslında arkadaşlar. Güzel. Baya kazandık aslında ama yavaşız. Biraz daha hızlı olmamız lazım. Böyle olmaz arkadaşlar. Müşteriler bekliyor. Çok bekliyorlar. Ne yapabiliriz?
Serinletici.
Portakal suyu alalım mı ekstra? Hemen veririz, uğraşmayız yani. Fazladan para kazanmak için portakal suyu açalım bence. Ondan sonra patatesi hızlı kesmeyi öğreniriz.
Döner kuru kuru gitmez. Ayran yok mu ya?
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
Nar ekşisi. Nar ek. Nar ekşisi.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
Nar ekşisi. <laughs> Alamıyorum, para yetmiyor. Tamam neyse arkadaşlar, meyve suyu satın aldık, artık müşterilere meyve suyu vereceğiz de. Ayran daha iyi ya dönerin yanında böyle. Of of of, acıktım. Acıktım. Ustam hemen patates kızartalım önce. Artık meyve suyumuz da var arkadaşlar. Artık meyve suyu da ikram edeceğiz. İkram etmeyeceğiz pardon, satacağız. Ne ikramı oğlum? <laughs> İkram edersek batarız arkadaşlar. İkram edemeyiz, kusura bakmayın. Hop meyve suyu meyve suyu hepsinden ver, hepsinden ver. Ver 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 ver. Hemen tamam. Okey eyvallah ustam. Hemen et, hemen bu, hemen bu. Patatesimizden koyalım. Hop hemen sardım. Buyur ablacığım, buyur meyve suyun. Abicim hemen hazırlıyorum, hemen hazırlıyorum sana. En lezzetlini, en, en lezzetlisini sana veriyorum abicim. Hop. Abim buyur. Abim meyve suyu buyur. Buyur afiyet olsun. Hemen paralarımı alayım. İki meyve suyu. Abicim tamam, sen nasıl istersen. İki meyve suyu hemen geliyor. İki meyve suyu hemen geliyor sana abicim. Tamam sardım. Abi afiyet olsun buyur. Buyur iki tane meyve suyu. Ustam hemen bir patates keselim. Patates bitiyor. Patates lazım arkadaşlar. Patates önemli. Hemen keselim. Hemen tamam güzel. Ustam döner ustam. Kes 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 kes. Tamam çok iyi.
Anlaştık.
Meyve suyu ustam. Ver hepsini. Ver hepsini. Eyvallah ustam. Hemen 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 hemen. Oo. Arkadaşlar hemen hazırlıyorum. Sardım. Paketledim. Aa, önce iki tane isteyen abiye verelim. O çok bekledi. Ayıp olur. O çok bekledi arkadaşlar. Ayıp. Hop. Tamam güzel. Abi şöyle vereyim sana. Allah dur saramadım çok. Heh. Abicim buyur. İki tane meyve suyun da burada. Görüşürüz abicim. Kendine iyi bak. Tekrar bekleriz. Hemen hızlı hızlı. Dur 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 dur. Tamam güzel. Hemen sardık bunu. Abicim buyur. Şavurman hazır. Afiyet olsun. Hemen bir tane daha hemen. Ustam döner ustam. Kes döner döner kes. Oo tamam. Bas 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 bas. Oh sar. Paketle. Buyur ablam. Bekle kardeşim, hemen sana da veriyorum. Öğrencisin, sana öğrenci indirimi. Sen beş lira eksik ver, bir şey olmaz. Sen eksik ver beş lira. Öğrencisin. Olabilir. Buyur. Hemen buna da verdik arkadaşlar. Ablamız iki tane döner istemiş, hemen şöyle. İki ekmek birden koyabilsem keşke ya. İki tanesini aynı anda hazırlayamıyorum arkadaşlar. Keşke öyle bir şey olsa. Öyle bir şey olsa aşırı iyi olur. Aa, hemen bir patates kesiyoruz ustam. Biraz bekleyin. Biraz bekleyin. Hemen bir patatese ihtiyacımız var. Heh. Tamam güzel. Et koyalım. Mayonez. Bu da tamam, çok iyi çok iyi. Sardık bunu. Hop. Ablam buyur. Hemen verdim. Hemen geliyor, hemen geliyor. Ustam döner ustam. Lan niye her şeyi ben tek başıma yapıyorum? Tek başına döner mi işletilir? Dur.
Hop tamam. Sar bunu. Paketle. Abicim sana veremeyeceğim. İki tane şu an pişiremem. Yarın gel. Yarın gel, kusura bakma, benim paydos. Yeter. Yeter, eşek gibi çalışıyorum sabahtan akşama kadar burada zaten. Yapacak bir şey yok. Yarın geleceksin. Yarın geleceksin. Evet, devam ediyoruz. Sizler için bir gün daha geçirdim arkadaşlar. Hep aynı şeyler yaşandı, o yüzden canınızı sıkmak istemedim. Şimdi biraz daha paramız var. Bu sefer patatesleri biraz daha hızlı kesmek açısından arkadaşlar.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda.
Bu sefer arkadaşlar direkt patatesleri hızlı kesmeyi satın alacağım.
Gelişmeniz gerekiyor.
Güzel. Artık patatesleri daha hızlı kesiyoruz arkadaşlar. Aynen öyle. Bir bakalım nasıl keseceğiz. Bir izleyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl kesiyoruz. Kes bakayım. Helal. Ustam işte bu ya. Helal sana. Ustam hemen döner. Döneri biraz daha hızlı kesersek iyi olur ama bak döner çok yavaş kesiliyor ya. Ustam döner böyle yavaş yavaş çok yani. Çok yavaş yani.
Ne istersen.
Eyvallah. Ver hepsini, ver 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 ver. Abicim hemen bir dönerin geliyor. Hemen bir dönerin geliyor. Sen rahat ol. Hemen hazırlıyorum. Hemen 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 hop. Güzel. Patates patates patates. Ustam afiyet olsun, buyur. Buyur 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 buyur. Afiyet olsun hocam. Güzel. İki tane döner. Hemen geliyor abicim. Hemen geliyor. Param olsa da ben alsam. Gel ustam gel gel. Afiyet olsun. Afiyet bal şeker olsun. Ver bakayım paralarımı. He, aferin sana. Hemen şöyle hemen patatesimizi keselim. Abicim hemen bir dönerin geliyor. Hemen hazırlıyorum. Hemen geliyor. Hop sardım. Abi afiyet olsun. Tekrar bekleriz, tekrar bekleriz. Hop hemen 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 hemen. Oo, bizim berber Hikmet abi de buradaymış. Abicim hemen buyur. Buyur abim, afiyet olsun. Ablam çok beklettim seni, kusura bakma, hemen hazırlıyorum. Kusura bakma, biraz yoğunluk var bugün. Bir de ünlü olunca ister istemez herkes geliyor böyle dükkana. Buyur ablam, buyur. Biraz yoğunluk var, kusura bakmayacaksınız. Hemen şöyle paraları alıyoruz arkadaşlar. Ustam döner kes, döner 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 kes biraz he. Heh, çalış ustam ya. Her, her şeyi ben kendim yapıyorum ya. Her şeyi de kendim yapıyorum. Olmaz ki böyle iş kardeşim ya. Abicim iki dönerin hazır, buyur, afiyet olsun. Hemen. Hemen yapıyoruz. Hiç telaşa gerek yok. Hiç telaşa gerek yok. Bakın ne güzel yapıyorum arkadaşlar. Sakin sakin. Hemen bir tane daha. Ama bir dönercide tek başına çalışılmaz arkadaşlar. Bu da böyle bir detay yani. Kimse dönerde tek başına çalışmaz arkadaşlar. Millet kaç tane çalışan var biliyor musunuz? Paket serviste her yerde bir sürü şey var. Çok çalışan var arkadaşlar. Ben tek başıma çalışıyorum yani. Dayım biraz bekle ya. Ne sinirleniyorsun? Ne sinirleniyorsun? Biz de insanız. Biz de insanız. Ne kızıyorsun? Al. Ne öfkeleniyorsun? Al yürü git. Al. Allah Allah. Ulan bu yaşlılar da hep böyle ha. Allah Allah. Abicim ver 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 hepsini ver, hepsini ver. Ver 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 ver. Oh. Eyvallah eyvallah, tamam yeter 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 yeter. Ablacığım buyur, sen bizim son müşterimiz ol, şöyle de vereyim. Size yok, siz gidin la. Yürü, yeter. yedi yirmi dört çalışıyorum zaten, bir de sizle mi uğraşacağım hadi. İkileyin, yarın gelin, yarın gelin hadi. Hadi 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 hadi. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. üç yüz altmış yedi tane param var şu anda. Ve üç yüz altmış istediğim bir şeyi alabilirim. Şimdi
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Evet, döneri daha hızlı kesebilirim bu bıçak sayesinde ya da
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var, bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Hmm. Arkadaşlar bence kola makinesi daha mantıklı gibi ya. Bilmiyorum. Bana kola makinesi daha mantıklı geliyor.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Hmm, hmm, hmm.
Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Vallahi bilmiyorum. Bence Bence kola ya.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyaç. Döner ancak ızgara.
Kola. Kola makinesi aldım. Kola makinesi aldım. Gelin bir de kola servis edelim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Gelin bir de kolalı yapalım. Evet, kolamız var mı? Ustam.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hop. Yok sen yeme. Sen yemişsin zaten. Sen, o göbek ne? Sen yemişsin zaten fazlasıyla. Kes şunu, kes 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 kes. Bir şey diyeceğim, ben yanlışlıkla ızgara almış olabilir miyim? Ben kola yerine ızgara aldım galiba. Kola gözükmüyor çünkü. Yanlışlıkla ızgara mı aldım bakayım? Galiba yanlışlıkla ızgara almış olabilirim arkadaşlar. Aynen. Kola, kola makinesini göremiyorum şu an. Herhalde yanlışlıkla ızgara aldık. Izgara nasıl çalışıyor onu da bilmiyorum da. Neyse göreceğiz göreceğiz. Buyurun efendim, hemen hazır hemen hazır. Ha, dönerleri içine koyuyorum. Abi tamam ya, o makine biliyorum, tamam anladım. Güzel abi, kızarmış döner. Kızarmış döner. Abi dur bekle, o kadar da kızartma, sakin. Hop hemen. Buyur abicim, kızarmış döner. Daha çok beğendi herhalde. Aynen böyle olunca herhalde daha çok bahşiş veriyorlar arkadaşlar. İyice kızartınca. Aa tamam. Bu biraz kafamı karıştırdı. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yakmayalım, şöyle şuraya koyalım. Hop. Hemen şöyle vereyim kardeşim. Abi sen çok bekledin, dur. Hemen hazırlıyorum. Oğlum çok karıştı. Ya batmayalım. Batmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu adamı yetiştirelim, vallahi dövecek bizi ha. Şu adamı yetiştirmezsen birazdan beni dövecek gibi. O yüzden hemen abi buyur. Buyur abi buyur. Kızma. Kızma abi. <laughs> Dövme abi beni. Çoluğum çocuğum var abi, beni dövme abi. Hemen patateslerimizi koyalım. Hop tamam. Arka ya şu kızartmaya hiç alışık değilim. Bekletiyor ya bir de. Şu ızgara bayağı bekletiyor. Adam gidecek şimdi birazdan. Hadi abicim hadi. Al. Oh tamam tamam. Huh. Neyse galiba daha fazla para veriyorlar ya. Daha fazla para veriyorlarsa sıkıntı yok, tamam. Güzel. Eh idare eder. Bugün biraz tökezledim. Çünkü şu kızartma makinesine pek alışamadım arkadaşlar. Ama daha fazla kazandık bence. Normale kıyasla biraz daha fazla para kazandık arkadaşlar. Aynen öyle. Evet, üç yüz on üç paramız oldu totalde arkadaşlar. Bayağı çalıştım sizler için. Şimdi dükkan diyeceğim ve Hmm, ne alsak acaba? Bence kola makinesi. Ama ona tam paramız yetmiyor.
Döner yedikten
Biraz daha hızlı çalışmamız gerekiyor. O yüzden malzemeleri ekmeğe daha hızlı eklemeyi satın aldım arkadaşlar. Woo, güzel.
ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu.
Of tamam güzel. Bayağı geliştik arkadaşlar. Başlangıç için çok iyiyiz bence. Gelin devam edelim. Ustam hemen kes oradan. Tak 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 tak. Daha hızlı kessek iyi olacak aslında. O bıçağı satın alayım ya. Daha hızlı kesme bıçağını satın alırsam iyi olur arkadaşlar. Çok yavaş kesiyoruz böyle. Ustam hemen şuradan Mayonez, turşu, hepsini ne varsa ver abi.
Emrinizdeyim.
Eyvallah, sağ olasın. Abicim hoş geldin. bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Bu dilenciye benziyor lan. Bu dilenmesin şimdi. Parasını vermezse döverim ha. Parasını ver lan. <laughs> Tamam, hemen şöyle kızartalım şunu. Abicim hemen hazırlıyorum. üç üç. Aa pardon, artık iki adımda yapıyorduk değil mi? Aynen. Hop hemen şöyle. Hemen bunu sardım. Abim buyur. Parasını alırım ha. Lan. Hayırdır, parasını ver. Bak nasıl tahmin ettim parasını vermeyeceğini, gördünüz mü? Tipinden belliydi. Adamdan zorla aldım parasını. Üçkağıtçı seni. Nerede yemek var lan beleş? Ha? Hayırdır? Abicim sen şunu al, şunu al. Diğeri geliyor, bekle, pişiyor. Biraz bekle abi. Gel de abi buyur. Afiyet olsun, tekrar bekleriz. Abicim hemen sana bakıyorum. Hemen sana bakıyorum. bir iki üç bir iki bir iki. Hemen şunu sardım koydum. Hemen ardından bir tane daha hazırlayalım o pişene kadar. Acil biraz patates kesmemiz lazım, onu da hazırlayalım şöyle. Ablam buyur, kızardı. Afiyet şeker olsun. Tekrar bekleriz. Abi hemen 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 hemen. Oğlum ne güzel oyun lan. <laughs> Oyun çok güzel bu arada. Şakasız oyun çok güzel. Ben oyunu çok beğendim. Tamam güzel. Biraz bekleyin, hemen geliyor. Ustam döner kes ustam. Hızlı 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 döner kes döner kes döner kes. Hop hemen şunu şuraya. Hemen iki tane sardık. Abicim buyur. Buyur abim, buyur abim, meyve suyu burada. Ustam meyve suyu ver. Turşu ver, mayonez ver. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Patates. Abicim bir dakika, hemen patates kesiyorum, size bakacağım. Geldim. bir iki üç bir iki üç hemen şöyle hop sar bunu koy buraya. Ablam tamam, sana da hemen bir tane çıkarttım şimdi, sana da geliyor. Hemen yapıyorum, hemen yapıyorum. Ya siz güvenin bu S K kardeşinize ya. Samet Karataş'a güvenin ya. Hemen yapıyoruz ya. Hemen bakın mükemmel hızla ya, geldi şu an. Hemen geldi. Abicim sen şunu al git, sen şunu al git. Ablam hemen sana da yaptım. Kızma ablam, al buyur. Hemen diğerini attım şimdi, bak o kızarıyor, vereceğim sana o bitince. Hop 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 sardık bunu. Ablam geliyor, sakin ol. Aa zaten sen dur bekle, meyve suyu istiyor musun sadece, kusura bakma. Dalgınlık ablacım, dalgınlık. Oluyor öyle şeyler. Bir tanesi az kızardı ya, neyse bir şey olmaz. <laughs> Bir tanesi az kızardı. Ne yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Olduğu kadar, olduğu kadar. Bir tanesi az kızardığı için daha az para kazandık ondan da, bir şey olmaz arkadaşlar. Bir şey olmaz, bir taneden bir şey olmaz. Ya bu insanlar ne sabırsız ya. Bu insanlar ne sabırsız böyle arkadaşlar ya. Hemen sinirleniyorlar. Hemen sinirleniyorlar. Al. Al hocam meyve suyu, meyve suyu. Hah. Hop bu da tamam. Ne kızıyorsun ablam, al. Al meyve suyu, git. Yürü git. Tamam arkadaşlar, kapatıyoruz artık, yeter. Bugünlük bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Biz de insanız, bizim de dinlenmeye ihtiyacımız var. Bizim de insan haklarımız var yani, yeter. Yeter, bu kadar yeter. Hadi, hadi görüşürüz. Aa bak bak yine dilenci geldi bak, kesin parasını vermeyecek var ya çakal. Neyse ona dikkat ederiz arkadaşlar. Önce şu abiyi yollayalım. Abim buyur. Buyur, seni yollayalım önce. Şu üçkağıtçıya da dönerini verelim de o kesin parasını ödemeyecek. Bak dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. O adam kesin parasını ödemeyecek, ona dikkat edelim. O biraz sıkıntılı bir adam. Ona dikkat etmemiz lazım. Hemen ona dönerini verelim. Buyur, meyve suyunu da al.
Parasını ver ama. Bak bak bak. Nereye kaçıyorsun? Yakaladım. Ha, aferin. Vereceğim parasını. Yok öyle kaçmak. Yok öyle kaçmak. Keloğlan geldi, ona da hemen yemeğini yapalım arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Evet arkadaşlar, bugün diğer günlere kıyasla daha iyi çalıştığımı düşünüyorum ben. Paraları alalım. Son müşterimizi de yollayalım. Buyur abicim. Allah pardon dur. Hop. O. Aa, parasını alamadım. Son müşteriye teslimatını yaptım. Dürümünü verdim ama parasını alamadım ya. Neyse. Gelin artık kola makinesi alalım, yeter ya. Biraz da kola servis edelim arkadaşlar. Kola.
Bu ızgara döner döner yedikten sonra sindirime ihtiyacı.
Kola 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 kola. Güzel. Kola makinesi aldık. Bakalım nasıl oldu. Hele bir bakalım arkadaşlar. Kola makinesi güzel olacaktır. Aynen. Ustam hemen patates. Önce patates. Arkadaşlar artık kola makinemiz var. Güzel. Hop hemen e, döner kes, döner kes, döner kes. Hızlı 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 hızlı. Bak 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 müşteriler geldi, müşteriler. Çabuk döner kes oğlum, çabuk döner kes lan. Müşteriler geldi.
Emrinizdeyim.
Hemen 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 turşuları ver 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 ver. Mayonezleri ver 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 ver. Meyve suyu ver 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 ver. Tamam, çok iyi çok iyi. Patates biraz daha kes. Biraz daha kes, hazırda bulunsun. Abicim hemen hazırlıyorum. Hemen hazırlıyorum. Telaş yok, telaş yok, hop. Hemen hızlı hızlı dönerlerinizi hazırlıyorum. Hop bir tane daha. Hop şöyle. Hemen hazırlıyorum. Hemen bu pişti abicim. Hemen. Hop bu da pişti. Hemen diğerlerini de yapıyorum. Kardeşim bu da pişti. Hemen şöyle saralım. Abicim sen bir tane istemişsin. Buyur şöyle verdim. Hop şunları takalım arkadaşlar. Buyur abicim, sen bir tane kola istiyorsun herhalde. Aynen, bu abimiz bir tane kola istemiş sanıyorum arkadaşlar. Nasıl? Allah dur, yanacak bu. Heh. Hemen şöyle Fanta istemiş bu herhalde. Anlamadım ki. Neyse şöyle dolduralım. Baya yavaş doluyor ha. Neyse al. Oldu herhalde, bilmiyorum. İlk defa verdim şu an birine kola. Şu oyuna ilk defa birine kola verdim şu an. Umarım doğru vermişimdir. Hop paramızı alalım. Abicim hemen. Oğlum çok karıştı oyun. Tamam dur, sakin. Tamam çok iyi. Şunu ver. Tamam. Abicim geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Buyur. Buyur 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 buyur. Kolanı veriyorum, kolanı veriyorum. Ne olur gitme, ne olur. Bekle. Allah'ım bismillah. Hadi. Hadi dol artık. Al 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 al. Huh. E, tamam sakin sakin ol. E, bunu ver. Hop buyur ablacım. Dilenci geldi yine ya. Gene dilenci geldi. Niye dilenci geliyor bana durmadan ikide bir? Döner kesmemiz lazım. Döner de çok azaldı ya. Bir tane bardak, bir tane kola dolsun orada. Kola taşmıyordur umarım ya. Ben bekliyorum da taşıyor mu acaba? Neyse. Hop et bitti, et bitti ustam, döner kes. Döner kes, döner kes, döner kes. Hop hop tamam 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 tamam. Ee, bunu al. Bunu buraya yap. Bunu ver şöyle. Tamam. Bir tane kola, bir tane fanta abicim. Şunu hemen kes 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 kes. Tamam çok iyi. Ee, sen bunu şu abiye ver en iyisi. Aynen. Bu abiye bir tane kola ver. Bir tane de meyve suyu ver. Abicim görüşürüz. Sen şu şunu al. Aynen. Ee, Abicim seninki de hazır. Şunu al. Şunu da al. Dilenci ver lan parayı ver. Ha, ver parayı. Hayırdır, nereye kaçıyorsun? <laughs> Dilenci de ne uğraştırdı var ya. Dilenci çok uğraştırıyor beni ya. Dilenci zaman kaybı. Dilenci resmen zaman kaybı. Neyse. Ustam döner keselim. Döner keselim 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 keselim. Bu pişti, bunu koyalım. Ee, bu da pişecek, bunu da koyalım. Tamam güzel. İki döneriniz hazır abicim. İki döner hazır. Hemen şöyle veriyorum. Güzel. bir iki bir iki bir iki. Ustam turşu döner mayonez hepsi bitti.
Hemen geliyorum.
Hepsi bitti. Hepsi bitti. Ver. Evet bugün bitti arkadaşlar. Bugün daha yetişmez. Bugün daha yetişmez, bitti. Elimizden geleni yaptık ama. Elimizden geleni yaptık en azından. Evet. Güzel. Woo, ne uğraş be. Ne telaş be. Vay be. Yalnız görüyorsunuz değil mi? Esnafların işi ne kadar zor. Esnafların işi bayağı zor bu arada. Biz bile oyun oynarken telaşlanıyoruz. Bir de o gerçek hayattaki adamları düşünün. Dönercileri düşünün. Adamlar ne kadar uğraşıyor ya. Evet her neyse, bugün aşırı gelen istek üzerine döner efsanesi oynadığım bir Türk yapımı oyun olan, umarım sizler izlerken beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bu videonun yorumlarında daha fazla istek olursa bu oyuna devam edeceğim ve diğer geliştirmeleri de açacağım. İyice usta bir dönerci olacağım, haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada videonun başında da dediğim gibi lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olan, like atan herkese teşekkürler. Ve ayrıyeten ekranınıza çıkan diğer videolara tıklayaraktan da bu kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.